Parlamenter denetim süreçlerine katılım ve meclise bireysel başvuru. Türkiye Büyük Millet Meclisi yazılı soru, genel görüşme, meclis araştırması ve meclis soruşturması yollarıyla yürütmeyi denetleme yetkisini kullanır. Sivil toplum kuruluşları bu mekanizmalar aracılığıyla parlamenter denetime katkı sağlayabilirler. Örneğin bir milletvekiline belli bir konuda soru sormasını teşvik edebilirler. Yazılı soru. Yürütmenin görev ve yetkileriyle ilgili belli bir konuda Cumhurbaşkanı yardımcıları veya bakanlardan bir önerge ile bilgi alınmasını sağlayan parlamenter bilgi edinme ve denetim yoludur. Yazılı soru önergelerinin anayasa ve iç tüzük gereğince şekil ve esas yönünden belli şartları taşıması gerekir. İç tüzüğün doksan altıncı maddesine göre yazılı soru önergeleri kısa ve gerekçesiz olmalı, kişisel görüş içermemeli, kişilik ve özel yaşama ilişkin konuları içermemeli, Cumhurbaşkanı yardımcısı veya bir bakana yöneltilmiş olmalı, belge eklenmemiş olmalı, sadece bir milletvekili tarafından imzalanarak meclis başkanlığına verilmelidir. İç tüzüğün doksan yedinci maddesine göre ise şu sorular başkanlıkça kabul edilemez. Başka bir kaynaktan kolayca öğrenilmesi mümkün olan konular, tek amacı istişare sağlamaktan ibaret konular. Önergelere belge eklenemez. Yazılı soru önergesinin cevaplandırılma süresi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nın tezkeresinin Cumhurbaşkanı yardımcıları veya muhatap bakanlığa gönderildiği tarihten itibaren on beş gündür. Yazılı soru önergesine bizzat muhatap Cumhurbaşkanı yardımcısı veya bakan imzası ile verilen cevap, Cumhurbaşkanı yardımcısı veya bakan tarafından Meclis Başkanlığı'na sunulur. Cevap metninin bir sureti önerge sahibi milletvekiline gönderilir. Yazılı soru önergesinin on beş günlük sürede cevaplandırılmaması durumunda yazılı soru önergesinin süresi içinde cevaplandırılmadığı gelen kağıtlar listesinde ilan edilir ve bu durum Cumhurbaşkanı yardımcısına veya bakanlara gönderilir. Sivil toplum kuruluşları alanları ile ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulan yazılı soru önergelerini Türkiye Büyük Millet Meclisi internet sitesinde denetim başlığı altından takip edebilirler. Aynı zamanda sivil toplum kuruluşlarının soru önergesi taslakları hazırlayarak milletvekillerine ulaştırmaları ve alanları ile ilgili soru sorulmasını teşvik etmeleri de mümkündür. Genel görüşme. Toplumu ve devlet faaliyetlerini ilgilendiren belli bir konunun Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmesidir. Genel görüşme açılması, siyasi parti grupları veya en az yirmi milletvekili tarafından başkanlıktan yazılı bir önergeyle istenebilir. Önergenin konusu görüşülmekte olan bir davada yargı yetkisinin kullanımı ile ilgili olmamalıdır.
Önerge, Türkiye Büyük Millet Meclisi gündeminin genel görüşme ve meclis araştırması yapılmasına dair ön görüşmeler kısmında başkanlığa geliş sırasına göre yer alır. Ön görüşme, bir genel görüşme önergesi hakkında genel görüşme açılıp açılmayacağına dair yapılan görüşmedir. Genel görüşme önergesinin ön görüşmesi genel kurulda sırası geldiğinde ya da danışma kurulu veya bir siyasi parti grubunun önerisi üzerine genel kurulun kararıyla belirlenen bir tarihte yapılır. Genel görüşme yapılıp yapılmaması ön görüşme sonunda yapılan oylamayla karar verilir. Genel kurulda yapılan ön görüşmede genel görüşme açılmasına karar verilirse genel görüşme günü özel gündem halinde danışma kurulunca belirlenir. Ancak genel görüşmenin yapılacağı gün açılmasına karar verilmesinden itibaren kırk sekiz saatten önce ve yedi tam günden sonra olamaz. Genel görüşme sonrasında herhangi bir karar alınması gerekmediği için herhangi bir oylama da yapılmaz. Meclis araştırması. Yasama organının bir konuda bilgi edinmek için kendi içinden oluşturduğu özel bir komisyon eliyle gerçekleştirdiği bilgi edinme ve denetim çalışmasıdır. Meclis araştırması açılması siyasi parti grupları veya en az yirmi milletvekili tarafından yazılı bir önergeyle istenebilir. Önergenin taşıması gereken belirli şartlar vardır. Önergenin konusu muğlak, geniş ve yoruma açık olmamalı, ayrıca ticari sırlara ve devlet sırlarına ilişkin olmamalıdır. Önergenin konusu görüşülmekte olan bir davada yargı yetkisinin kullanımı ile ilgili olmamalıdır. Meclis araştırması açılıp açılmayacağı hususu genel görüşme usulüne tabidir. Genel kurulda yapılan görüşme sonunda meclis araştırması açılıp açılmamasına işaretle oylama yapılarak karar verilir. Meclis araştırması açılmasına karar verilirse bir komisyon kurulur. Komisyonda siyasi parti grupları güçleri oranında temsil edilirler. Meclis Araştırması Komisyonu bakanlıklardan, diğer kamu kurumlarından, mahalli idarelerden, üniversitelerden, kamu iktisadi teşebbüslerinden, özel kanun ile veya özel kanunun verdiği yetkiye dayanılarak kurulmuş banka ve kuruluşlardan, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarından ve kamu yararına çalışan derneklerden bilgi istemek ve buralarda inceleme yapmak, ilgilileri çağırıp bilgi almak yetkisine sahiptir. Meclis Araştırması Komisyonları üç ay görev yapar. Komisyonun çalışmalarını tamamlayamaması halinde genel kurulca bir aylık ek bir süre verilir. Komisyon bu kesin süre sonunda da çalışmasını tamamlayamaması halinde on beş gün içinde araştırmanın tamamlanamama nedenleri veya o ana kadar varılan sonuçları üzerinde genel kurulda görüşme açılır. Genel kurul bu görüşmeyle yetinebileceği gibi yeni bir komisyon da kurabilir. Meclis Araştırması Komisyonu raporunda incelenen konunun mevcut durumu, boyutları, sorunun nedenleri ve alınması gereken önlemler tüm yönleriyle yer alır. Bastırılan rapor dağıtıldıktan sonra üzerinde genel görüşme açılır.
Meclis araştırması, sivil toplum kuruluşlarının parlamento çalışmalarına en kolay etki edebildikleri mekanizmalardandır. Araştırma komisyonlarına alanda faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları sıklıkla davet edilmekte ve görüşlerini sunmaları istenmektedir. Zira araştırma komisyonu faaliyetleri çoğunlukla alanla ilgili tüm paydaşların görüşlerinin dinlenilmeye çalışıldığı bir süreç şeklinde yürümektedir. Komisyon başkanı tarafından yürütülen bu süreçte sıklıkla komisyon üyesi milletvekillerinin ilgilileri davet önerileri de kabul görmektedir. Bu nedenle sivil toplum kuruluşları kurulan araştırma komisyonlarını takip etmeli ve komisyon üyelerine ulaşmaya çalışmalıdır. Kurulan komisyonların isimleri, üye bilgileri ve benzeri bilgileri Türkiye Büyük Millet Meclisi internet sitesinde denetim başlığı altından takip edilebilmektedir. Aynı zamanda sivil toplum kuruluşlarının meclis araştırması önergesi taslakları hazırlayarak milletvekillerine ulaştırmaları ve alanları ile ilgili komisyon kurulmasını teşvik etmeleri de mümkündür. Burada dikkat edilmesi gereken husus, meclis araştırması önergesi için en az yirmi milletvekili imzası gerektiğinden sivil toplum kuruluşlarının siyasi parti grup başkan vekillerine ulaşmaları süreci hızlandırabilir. Meclis soruşturması. Cumhurbaşkanı yardımcıları veya bakanların görevleri sırasında ve görevleri ile ilgili olarak işlemiş oldukları suçlardan dolayı Anayasa Mahkemesi'nin Yüce Divan sıfatıyla yaptığı yargılamanın başlamasını sağlayan ve bizzat yasama organı tarafından yerine getirilen hukuki süreci ifade eder. Meclis soruşturması açılması, Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının en az salt çoğunluğunun vereceği bir önerge ile istenebilir. Meclis soruşturmasının açılıp açılmamasına, önergenin Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na geliş tarihinden itibaren bir ay içinde yapılacak görüşme sonucunda Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu tarafından gizli oyla karar verilir. Meclis soruşturması açılması için bu oylamada üye tam sayısının üç bölü beş çoğunluğu aranır. Meclis soruşturması açılmasına karar verilmesi halinde on beş kişilik Meclis Soruşturması Komisyonu oluşturulur. Meclis Soruşturması Komisyonu raporunu kuruluşundan itibaren iki ay içinde verir. Soruşturmanın bitirilememesi halinde komisyona bir aylık yeni ve kesin bir süre verilir. Meclis Soruşturması Komisyonu üye tam sayısının salt çoğunluğu ile toplanır ve toplantıya katılanların salt çoğunluğu ile karar verir. Komisyonun çalışmaları gizlidir. Diğer komisyonların aksine Meclis Soruşturma Komisyonu'nun toplantı ve çalışmalarına kendi üyeleri dışında milletvekilleri katılamazlar. Komisyon, hakkında meclis soruşturması açılması istenilen Cumhurbaşkanı Yardımcısı veya bakanın savunmasını alır. Bununla ilgili olarak talep edeceği belgeleri temin ettirir. Meclis Soruşturması Komisyonu raporu, başkanlığa verildiği tarihten itibaren on gün içinde bastırılarak hakkında soruşturma açılması istenen Cumhurbaşkanı Yardımcısı veya bakana derhal gönderilir ve Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerine dağıtılır.
Rapor, üyelere dağıtımından itibaren on gün içinde görüşülür. Meclis Soruşturması Komisyonu tarafından hazırlanan rapor, Yüce Divan'a sevk veya sevk etmeme şeklinde olabilir. Görüşmeler tamamlandıktan sonra komisyon raporu genel kurulca gizli oyla karara bağlanır. Yüce Divan'a sevk kararı ancak üye tam sayısının iki bölü üç çoğunluğunun gizli oyuyla alınır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce Yüce Divan'a sevk kararı alınırsa dosya en geç yedi gün içinde başkanlıkça dizi pusulasına bağlanarak Anayasa Mahkemesi Başkanlığı'na gönderilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Yüce Divan'a sevk kararı kesindir. Görevde bulunan Cumhurbaşkanı Yardımcısı veya Bakanın Yüce Divan'a sevk kararı ile birlikte görevi resen sona ermez. Buna karşılık Yüce Divan'da seçilmeye engel bir suçtan mahkum olan Cumhurbaşkanı Yardımcısı veya Bakanın görevi sona ermektedir. Cumhurbaşkanının cezai sorumluluğu. Görevde bulunan veya görevden ayrılmış olan Cumhurbaşkanı hakkında bir suç işlediği iddiasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının salt çoğunluğunun vereceği önergeyle soruşturma açılması istenebilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi önergeyi her durumda en geç bir ay içinde görüşür. Bu önerge derhal Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bilgisine sunulur, soruşturması istenen Cumhurbaşkanı'na bildirilir ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bilgisine sunulmasından başlayarak yedi gün sonraki birleşimin gündemine alınır. Meclis soruşturması açılıp açılmaması hakkında üye tam sayısının üç bölü beşinin gizli oyuyla karar verilir. Soruşturma açılmasına karar verilmesi halinde on beş kişilik soruşturma komisyonu oluşturulur. Komisyon, üye tam sayısının salt çoğunluğu ile toplanır ve toplantıya katılanların salt çoğunluğu ile karar verir. Komisyonun çalışmaları gizlidir. Komisyona kendi üyeleri dışındaki milletvekilleri katılamazlar. Meclis Soruşturması Komisyonu raporunu kuruluşundan itibaren iki ay içinde verir. Soruşturmanın bitirilememesi halinde komisyona bir aylık yeni ve kesin bir süre verilir. Rapor, başkanlığa verildiği tarihten itibaren on gün içinde dağıtılır, dağıtımından itibaren on gün içinde genel kurulda görüşülür. Görüşmeler tamamlandıktan sonra komisyon raporu genel kurulca gizli oyla karara bağlanır. Türkiye Büyük Millet Meclisi, üye tam sayısının en az iki bölü üçünün oyuyla Yüce Divan'a sevk kararı alabilir. Hakkında soruşturma açılmasına karar verilen Cumhurbaşkanı seçim kararı alamaz. Yüce Divan'da seçilmeye engel bir suçtan mahkum olan Cumhurbaşkanı'nın görevi sona erer. Meclise bireysel başvuru. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kanun tekliflerine görüşen ihtisas komisyonlarının yanı sıra vatandaşların doğrudan başvuru yapabildikleri komisyonlar da bulunmaktadır. Bunlar Dilekçe Komisyonu, İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu ve Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'dur. Sivil toplum kuruluşları bu mekanizmaları bilirlerse, çalışma alanlarıyla ilgili üyelerinin veya ilgililerin doğru ve hızlı sonuç alabilmelerine yardımcı olabilirler.
Dilekçe Komisyonu. Dilekçe Komisyonu, vatandaşların ve karşılıklılık esası gözetilmek kaydıyla Türkiye'de ikamet eden yabancıların kendileriyle veya kamuyla ilgili gördükleri dilek ve şikayetlerini inceleyen komisyondur. Dilekçe Komisyonu'na başvuruda bulunan vatandaşlara sonuç gecikmeksizin yazılı olarak bildirilir. Vatandaşlar Dilekçe Komisyonu'na posta yoluyla veya Türkiye Büyük Millet Meclisi internet sayfasında bulunan e-dilekçe sekmesinden açılan arayüzde dolduracakları form ile internet ortamından da başvurabilirler. Vatandaşların komisyona gönderecekleri dilekçede şu hususlar bulunmalıdır. Başvuranın adı ve soyadı, başvuranın imzası, öz ve anlaşılır istek ve şikayet, resmi belgelerin fotokopisi, idari yolların tüketilmesi, tarih, adres, konu ve özet, yargı mercilerinin görev alanına girmeme ya da bu merciler tarafından karar verilmemiş olması. Dilekçe Komisyonu'nun başkan, başkan vekili, sözcü ve katibinden oluşan başkanlık divanı, komisyona gelen dilekçeleri inceleyerek belli bir konuyu ihtiva etmeyen, yeni bir kanunu veya bir kanun değişikliğini gerektiren, yargı mercilerinin görev alanına giren konularla ilgili olan veya haklarında bu merciler tarafından verilmiş bir karar bulunan, yetkili idari makamlarca verilen kesin cevap suretini ihtiva etmeyen, kanunun dilekçede bulunmasını zorunlu gördüğü şartlardan herhangi birini taşımayan dilekçelerin görüşülemeyeceğini karara bağlar. Komisyon Başkanlık Divanı'nca bu kararlar ilan edilir ve Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerine dağıtılır. Dağıtım tarihinden itibaren on beş gün içinde itiraz olunmayan Başkanlık Divanı kararları kesinleşir ve durum dilekçe sahiplerine yazılı olarak bildirilir. Komisyon Başkanlık Divanı'nın görüşülmesine uygun gördüğü dilekçeler ile uygun görmediklerinden süresi içinde milletvekilleri tarafından itiraza uğrayanlar Komisyon Genel Kurulu'na sevk edilir. Komisyon Genel Kurulu kendisine gönderilen dilekçeleri inceleyerek karar konusu olup olmayacakları yönünde bir karar verir. Komisyon Başkanlık Divanı, Komisyon Genel Kurulunca alınan kararları milletvekillerine dağıtır ve gereği için Cumhurbaşkanı yardımcıları ile bakanlara gönderir. İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu. İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu, dünyada ve ülkemizde insan hakları ile ilgili konulardaki gelişmeleri izlemek, uygulamaların ilgili düzenlemelerle uyumunu sağlamak ve başvuruları incelemek amacıyla üç bin altı yüz seksen altı sayılı kanunla kurulmuştur. Komisyon, kişi ve kuruluşlardan gelen ve hak ihlalini içeren şikayet dilekçelerine işlem yapar. Temel hak ve özgürlüklerinden birinin ihlal edildiğine inanan her birey komisyona başvuru yapabilir. Başvurularda dikkat edilmesi gereken husus, ulusal ve uluslararası insan hakları belgelerinde yer alan temel hak ve özgürlüklerden birine yönelik bir ihlalin var olduğu iddiasıdır.
İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu, görevleriyle ilgili olarak bakanlıklardan, genel ve katma bütçeli dairelerden, mahalli idarelerden, muhtarlıklardan, üniversitelerden ve diğer kamu kurum ve kuruluşları ile özel kuruluşlardan bilgi istemek ve buralarda inceleme yapmak, ilgililerini çağırıp bilgi almak yetkisine sahiptir. Komisyon gerekli gördüğünde uygun bulacağı uzmanların bilgilerine başvurabilmekte ve Ankara dışında da çalışabilmektedir. Komisyon, görevleriyle ilgili olarak hazırladığı raporları Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunar. Bu raporlar Danışma Kurulu'nun önerisi üzerine genel kurulca gündeme alınabilir ve okunmak suretiyle veya üzerinde görüşme açılarak bilgi edinilir. Komisyon raporları Cumhurbaşkanlığına ve ilgili bakanlıklara başkanlıkça gönderilir. Komisyon, başvurularının sonucu veya yapılmakta olan işlem hakkında başvuru sahibine en geç altmış gün içinde bilgi verir. Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu. Komisyon, kadın haklarının korunması ve geliştirilmesine, toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasına yönelik çalışmalar yürütmek, ülkemizdeki ve uluslararası alandaki gelişmeleri izlemek, kanun teklifleri ile olağanüstü hal sırasında çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini görüşmek ve istenildiğinde komisyonlara görüş sunmak üzere beş bin sekiz yüz kırk sayılı kanunla kurulmuştur. Komisyonun üyeleri belirlenirken kadın milletvekilleri ile insan hakları konusunda uzman milletvekillerine öncelik tanınır. Komisyon görevleriyle ilgili olarak kamu idareleri ile gerçek ve tüzel kişilerden bilgi isteyebilir, ilgililerini çağırarak bilgi alabilir. Görev alanıyla ilgili faaliyet gösteren kamu kurum ve kuruluşları, üniversiteler, sivil toplum kuruluşları ile kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarının çalışmalarından yararlanabilir. Komisyon uygun bulacağı uzmanların bilgisine başvurabilir ve Ankara dışında çalışabilir. Komisyon yıllık faaliyet ve değerlendirme raporunu Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunar. Bu rapor, Danışma Kurulu'nun önerisi üzerine genel kurulca gündeme alınabilir ve üzerinde görüşme açılabilir. Komisyon raporu Cumhurbaşkanlığına ve ilgili bakanlıklara Meclis Başkanlığı'nca gönderilir. Komisyon, Meclis Başkanlığı'nca kendisine havale olunan başvurularla ilgili başvuru sahibine yapılan işlem ve başvurunun sonucu hakkında havale tarihinden itibaren en geç üç ay içinde bilgi verir. Kamu Başdenetçiliğine başvuru. Kamu Başdenetçiliği, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na bağlı özel bütçeli bir kamu kurumudur. İdarenin her türlü eylem ve işlemleri ile tutum ve davranışlarına karşı Kamu Denetçiliği Kurumu Kanunu ve Kamu Denetçiliği Kurumu Kanunu'nun uygulanmasına ilişkin usul ve esaslar hakkında yönetmelikte belirlenen usul ve esaslar çerçevesinde menfaati ihlal edilen gerçek ve tüzel kişiler Kamu Denetçiliği Kurumu'na şikayet başvurusunda bulunabilir. Ancak şikayetin insan hakları, temel hak ve özgürlükler, kadın hakları, çocuk hakları ve kamuyu ilgilendiren genel konulara yönelik olması halinde menfaat ihlali aranmaz. Kuruma ıslak imzalı başvuru yapılabildiği gibi kurumun internet adresinden e-başvuru yapmak da mümkündür.